Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Rümeysa. Şimdi sizlerle birlikte ne yapacağız? Rahatlatıcı ve derin bir uykuya dalmalık bir videolar izleyeceğiz. O zaman açıyorum, başlattım.
Amazon gülümseten Kasım fırsatları şimdi sizinle. Son gün 30 Kasım.
Aa, reklam.
Dynavit Diamond Kolajen. Elmas gibi ışılda. Kolajeni morina balığından. C vitamini kamu kamu tozundan.
Biz bunu oh ya da nedir oha dememe challenge yapalım arkadaşlar. Ben dersem de beni yorumlardan uyarın lütfen. Videomu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Evet, videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar ben bir şey diyeceğim. Ben bu videolardan rahatlayamıyorum ki.
I just punched the hole. I flip the jig over so my two square sides are the same.
Bunun neyi beni rahatlatacak ki? Arkadaşlar bu videonun nesi sizi rahatlattı şu anda? Beni hiçbir şeyle rahatlatmadı çünkü. Hala arka kamerayı aldım. Çünkü çok stresliyim şu anda. Bunun neyi sizi rahatlattı arkadaşlar? Şu anda bana yorumda yazar mısınız? Çünkü beni hiçbir şeyle rahatlatmadı şu anda. Evet, videomuza geri dönüyoruz. Ay iğrenç.
We got our next meeting tomorrow we're actually getting married, so we want to but luckily they just have to, let them know.
Hiçbir şey rahatlatmadı şu anda.
When did you get? I don't know. Hey, what's up? Why we get early. 30. Yeah.
Şu anda hiçbir şeyle rahatlamadım ben. Uyumadan önce de izlenmeyecek bir video yani. Ne yaptı o şimdi vanilyanın üstüne? Arkadaşlar bana gelsinler. İstedikleri kadar para versinler. Ya da vermesinler. Deseler ki Rümeysa geç sen şunu yap deseler. Ben iyi tamam olur derim. Bir tanesini çizerim. Ah ben sıkıldım derim. Bırakır giderim yani. Bu ne arkadaş? Can çok sıkar bu. Bunlar nasıl yapıyor anlamıyorum. Bak nasıl da uğraşıyor. Bunu yapanlar da var. Canı sıkılmayanlar da var demek ki. E şimdi bu benim ne işime yarayacak? Öyle yaptı diyelim. O senin ya da benim ne işime yarayacak? Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. Grip oldum. Geçmiş olsunlarınızı yoruma alırım.
Arkadaşlar ben böyle bu tarz videolara ne zaman girsem rahatlamak için giriyorum böyle. Ama tam tersine stres oluyorum ya. Of of. Hayatta uğraşamam ben bununla. Ne yazdık? Ha, soru işareti yaptım. Ay bak bu beni öyle rahatlatır ki. Ben oh demeyeyim de vav demeyeyim de ne diyeyim. Oh. Hayır yapma, hayır, onu çıtlatma ne olur. Ay. Ne? Lan çıtlatacak sandım, yedi ya lan bu. Kulnatik gibi. Aa. Ağzını kapa da ye be. Orada çak çak çak. Ay o slime. Ay burada rahatlarım. Ama oh demem, oh demem. Ama rahatlarım. Bunları biliyorum, ben de yapıp şey yapmıştım. Aynısını yapmıştım ben de. Bunlar bu arada mum. Şaka yaptım. Sabun. Sabun da oluyor, mum da oluyor. Salak onlarla elini yıkardım ben. O ortasındaki de sim dökmüş herhalde. Sabunun da içine etmiş.
Arkadaşlar, video bitti ama bir daha izleyeceğiz. Başka bir video açtığım için oh no diyebiliriz şu anda. Ama demek istemeyenler de demesin. Ama ben diyeceğim valla. Oh. Ay, hadi arkadaşlar, biliyorum siz de oh diyeceksiniz. Sizin için uzatıyorum çünkü ben oh dedim. Evet bak oh, tam oh demelik bir video. Oh de, oh de, oh de. Evet, çimentoyla duvarları sızıyor. Hadi oh de, oh de, oh de. Aa bak ne kadar şekil şukul yaptı. Oh demen lazım. Baksana diyor ki oh de diyor sana diyor, oh de diyor artık. Wow de diyor. Oh my god de diyor. Aa bak söküyor söküyor. Ne kadar becerikliymiş lan bu kadın da. Bak ne kadar güzel yapıyor. Oh de, oh de, oh de.
Bu az önceki video bu. N F T yazdı. Hadi oh de diyor sana diyor. Oh der misin lütfen artık? Biliyorum sen de oh dedin. Ama ben biraz daha uzatacağım çünkü oh demeyen arkadaşlarınız da var. Ama onları da oh dedirteceğim yani. Videonun sonuna kadar izleyip de oh demeyenler yoruma yazsın. Güzel yaptı ha. Oh der misin artık? Videonun sonuna kadar oh demeyenler yoruma yazsın gerçekten. Ve videoyu beğensin, kanalıma abone olsun. Kanalıma abone olanın kanalına abone olacağım ve videolarını beğeneceğim. Yoruma bir de yorum yazarsanız, kanalıma abone olup beğenirseniz bunların üçünü de aynı şekilde geri yayında olarak size de yapacağım. Hadi oh de artık, oh de. Ama bu da oh de. Aa bak işte bu videolara oh dedi işte. Oh. Bak bu videoları çok seviyorum ya.
Çok iyi oldu bak. Size diyor oh deyin artık. Video ne kadar kalmış? Birazcık. Ben bir yere kadar gidip geliyorum. Ay video kapandı yanlışlıkla. Arkadaşlar buna da oh demiyorsanız yani. Size diyor oh deyin diyor, çırtlatın diyor, patlatın diyor.
Arkadaşlar video bitmiş. Beklettim birazcık galiba. Özür dilerim. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma ve videoma abone olmayı ve kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aşağıdan bir yerden yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.